Tevehhüm ebediyet mevzuunda. Buradaki tevehhüm ebediyet var mı? Onu da çizersin varsa. Madem ölüm öldürülmüyor, yani yok edilmiyor ve kabir kapanmıyor, yani ölüm bitmiyor, ölüm ebede kalmıyor ve dünya misafirhanesinde yolcular, yani ahirete doğru olan yolculuklar, gayet sürat ve telaşla kafile kafile arkasında toprak arkasına girip, yani mezarın içine girip kayboluyorlar insanlar sırayla, böyle bir kafile akar gibi. Günde dünyadan 30 bin denmişti ama şimdi belki de 300 bin. Yani eskiden öyle denmişti. Nüfus o kadardı. Kayboluyorlar. Elbette pek yakında birbirimizden ayrılacağız. Siz, yani şimdi Üstad mütecaviz, münafık, zalimlere söylüyor. Yani siz de öleceksiniz, biz de öleceğiz. Siz zulmünüzün cezasını dehşetli bir surette göreceksiniz ahirette. Berzahta, kabirde. İflahınız kesilecek. Kader-i ilahi sizi perişan edecek. Layık olduğunuzdan dolayı. Hiç olmazsa mazlum ehli iman hakkında terhis tezkeresi olan ölümün, terhis tezkeresi, hani askeriyede kullanılıyor ya, terhis demek ruhsat, yani izin vermek. Tamam, serbestsin artık sen, kendi yani vazife sahan bitti, ondan sonra kendi hürriyetine yaşa. Ona terhis tezkeresi olan ölümün, ölüm terhis tezkeresiymiş ya hakikatta dinde. Dünyada epey işler yaptın, işte emir ilahiye göre eziyetler çektin. Şimdi artık serbestsin. Öyle o dinden gelen vazife şeyleri, zorlukları tamamen kalktı, serbest olmuşsun. Demek oluyor ölüm. Yani ebedi hayatta ebedile yakışır bir şekilde bir güzel hayata geçiş yapıyorsun. Onun için ehli iman hakkında terhis tezkeresi olan ölümün idam-ı ebedi dar ağacına çıkacaksınız. Yani ehli iman için terhis tezkeresi olduğu halde diğerleri için de, kötü insanlar için de dar ağacı. Aslında adamlar asıyorlar ya, ipini çekiyorlar.
Oraya çıkacak, dar ağacına çıkacaksınız. Ey münafıklar. Sizin dünyada tevehhüm-ü ebediyetle, bak burada geçmiş. Onlarda da tevehhüm ebedi, yani dünya, münafıklarda herkes de zannediyor ki biz dünyada ebedi kalacağız ve ölmeyeceğiz. Ölme var da başkalarına, bize değil. Der gibi bir acayip his var insanoğlunda. Bunu aşabilmesi için işte kahramanlık lazım. Kahraman olmak için de rütbe alınıyor. Allah böylesine bir imtihan dünyasına bizi getirdi. Böyle. Durum bu. Bunlar nazara alınacaktır. Tevehhüm-ü ebediyetle aldığınız fani zevkler baki ve elim elemlere dönecek bu zevkler, dünyada aldığınız zevkler. Ama sürekli, burada ise fani, yani şipşak geçti. Dönecek. Lemalar 262. Şeklinde gösterilen ikaz şayanı dikkattır. Nazara alınacaktır bu. Sana usanç veren tevehhüm-ü ebediyettir. Şimdi tevehhüm-ü ebediyeti ne geçtiği iki yerden okuduk. Bir dereceye kadar o nasıl bir histir, ne yapmak lazım diye bildik. Tevehhüm ebediyettir. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Allah'a karşı, namaza karşı, ibadetlere karşı. Eğer anlasa idin ki, anlayamıyorsun demek ki. Ömrün azdır. Ne var ki şipşak bir hayattır bu hayat. Ani seyyale demişler büyük zatlar. Ömrün azdır, hem faydasız gidiyor. Bu yoldan gitmezsen, dini yoldan faydasız gidiyor, zararlı hatta. Elbette onun günlük hayatın 24'ten birisini, yani 24 saatten birisini, bu en az tarafıdır işin. Mesnevi'de böyle demiyor. Ondan 9'unu diyor. Ahirete, birini dünyaya. Hadi burada şimdi pazarlıkta çok aşağıya indi üstad. Ondan birisini, haydi öyle olsun. Bismillah. 24'ten birisini, yani bir saati, hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine, ebedi bir saadet bu. Yani gel geç bir saadet değil. Bunları düşünemiyoruz işte biz. Maalesef. Kafa çok basit. Çok dünya hayatına alışmış. Yani hakikaten tam yani acayip bir gaflet.
Bu hayatta insanoğlu. Yani doğrusu bu manayı yaşayan insanlarda sezdiğiniz zaman, gördüğünüz zaman ünsiyet edemiyorsun bu insanlarla. Mesafeli kalma mecburiyetini hissediyorsun. Evet. Hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel ve hoş ve rahat ve rahmet. İbadeti anlatıyor, namazı anlatıyor. Rahmet, Allah'ın rahmetinden gelme. Bir hizmete, ibadet hayatına, namaza bilhassa, sarf etmek, usanmak şöyle dursun. Belki ciddi bir iştiyak ve hoş ve zevki, hoş bir zevki tahrike sebep olur. Bu mu? Sebep olur. Burada anlatılan şuurlu ibadet derecesi, yani bu burada anlatılanın elde edilmesi için gereken şuurlu ibadet derecesi, tahkiki iman nazarıyla görünen hakikatin şuuruna sahip olma iledir. Bu zamanda bu yüksek şuuru kazanmak, burada anlatıldığı manada bir yüksek iman şuurunu kazanmak, müşkil olduğundan Hazreti Üstad, şahsi ibadetten daha çok hizmet dairesine kuvvet ve destek vermenin elzemiyetini anlatır. Bu ihtiyari bir şey. Ötekisi vicdani bir hal. Kemalat varsa evet oluyor o. Ama bu hizmet meselesi ihtiyari bir şey. Orada da mesela nefis tarafına kayıyoruz, tembelliğe kayıyoruz. Derse gitmekten üşeniyoruz, canımız sıkılıyor. Canımızın sıkıldığının farkında değiliz. Şeytan canımızı da yani sıkılmasına destek veriyor, şey yapıyor, dürtüyor. Bu sefer şeytan kenara çekiliyor, manzaramızı seyrediyor, hoşuna gidiyor, zıplıyor.
Bu iki tarafın mücadelesi olduğundan dolayı mı abi yani Üstad bu tarafı daha emniyet geliyor? Yani iki taraf mücadele ediyor. Bir Süfyan tarafı var. Bir de Mehdi tarafı var.
O zaten
Yani bundan dolayı yani değil mi?
her zaman için değerlidir de burada bu asırda şahsi kemalat ile fazilet, sevap kazanılmadığından kemalat, o zaman ne yapacağız? Elimizde olandan yürüyor. Elimizde olan da ihtiyarı olan şey hizmettir. Sadakatli ve ihlaslı hizmettir. Ne diyor bu? Ne diyoruz burada? Destek vermenin elzemiyetini anlatır. Mesela Hazreti Üstad kendi şahsından bizlere ders verirken şöyle diyor. Üstad her zaman kendi şahsından bizlere ders veriyor. Ben de sizin gibiyim efendim der gibi.
Şöyle diyor Üstad Emirdağ 2'de. Kader-i ilahinin şefkatli tokatları olduğuna ehli dalalet üstada hücum ediyor. Rahatsız ediyorlar. Üstad da bunu değerlendirirken diyor, yani kader-i ilahi onlara o yolu açmasa, yani müdahale etse eder ama yok. Açacak. Mücadele işte bize rahatsızlık verecek, iflahımızı kesmeye çalışacak. Biz de direneceğiz ona karşı. Rütbe artacak. Biz şimdi buradaki rütbelere bakıyoruz. Buradaki rütbe fanidir. Mezara götürülürken rütbe mütbe bir şey yok. Hepsi silinmiş, bitmiş. Hatta o rütbeler şeydir de, enaniyet getirir, zararlı, mesuliyetli. Kaçmak lazım ondan. Bu uhrevi, ebedi, son bulmayan rütbeler. İşte bunun şuurunda olmak lazım. Kader-i ilahinin şefkatli tokatları olduğuna, bu ehli dalaletin hücumlarından gelen eziyetler, tokatları olduğuna, kaderin tokatları olduğuna katı kanaat ediyorum. Hatta her ne vakit sırf ahiretime, şahsi ahiretime virgül, şahsi ibadetle, şahsi ibadet, bu çok geçiyor risalelerde, meşguliyetim sebebiyle seni gidi seni diyor kader. Kendini kurtarmaya çalışıyorsun değil mi sadece? İslam dünyası perişanken sebebiyle meşguliyetim, şahsi ibadetle ziyade meşguliyetim sebebiyle nurun hizmetini bıraktığım aynı zamanda ehli dünya bana musallat olup kader kapısını açıyor ehli dalalete, münafıklara karşı. Onlar hurra hücum ediyorlar. Musallat olup bana azap verdiğine kat'i kanaat getirmişim. Yani görür gibi artık biliyorum diyor. Bu durum budur. Bundan ibarettir. Emirdağ Lahikası 2 sayfa 75.
Biz bunları nasıl anlayacağız abi? Yani üstad öyle değil esasında yani.
Bize ders veriyor diye anlayacağız.
İşte onu nasıl anlayacağız acaba?
Düşüncemiz böyle olacak. Üstad kamil bir zattır, haliyle bir Mehdi azamdır. Fakat ben de sizin gibiyim der gibi olunca, ben sizin gibi olunca ya siz ne yapacaksınız gibi mukayese yapacağız. Evet, burası da bitti değil mi burası? İkinci ikaz. Bu saati de söyleyin bana. 45 dakika sonra. Nasıl 48? Kimin 48? Oldu. Nasıl oldu ya 48?
Bir bak bakalım 48 oldu mu?
50 dakika.
Öyle mi?
48 dakika dedi. Atıflı gidiyoruz ya bunun için.
Ha, o zaman şey yapalım. Burada duralım. Daha devamında neler var neler. Dur bakalım hele bir. Biz buna şimdi namaz dersi canım biliyoruz diye derken bak neler anlatılıyor. Ya uyumak gitmez. Peki efendim. El Fatiha.